Merhaba arkadaşlar. Bugün pazar. Ayın kaçı? 8 Aralık. Ay 8 Ocak pardon. 8 Ocak. Şöyle canımız sıkıldı. Esra'la bir çıktık İstanbul'a doğru. Yolumuz artık nereye kesişirse dedik yollarda hem durarız hem bir çay içeriz hem otururuz. Sera görürsek, çiçek görürsek çekeriz. Bakalım yol bizi nereye götürecek. Şimdilik hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. Bugün pazar. Ayın kaçı? 8 Aralık. Ay 8 Ocak pardon. 8 Ocak. Şöyle canımız sıkıldı. Esra'la bir çıktık İstanbul'a doğru. Yolumuz artık nereye kesişirse dedik yollarda hem durarız hem bir çay içeriz hem otururuz. Sera görürsek, çiçek görürsek çekeriz. Bakalım yol bizi nereye götürecek. Şimdilik hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi Sapanca Gölü'ne geldik. Burada bir kahvaltı edeceğiz Esra'yla. Sapanca Gölü, Sapanca Gölü hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiç merak edip gelmeyin. <laughs> Değil mi? Çok abarttıkları güzel bir yerden bir kare alıyorlar. O çok muhteşemmiş gibi yansıtıyorlar ama böyle gölün kıyısında. Sen gir, ben bir gölü bakayım. Burası Sapanca Gölü. Bayağı şeyler de var. Seralar da var ama işi hep böyle ağaç süslemeye yönelik çamlar, dış mekan bitkileri, peyzaj bitkileri. İznik Gölü gibi. İznik bize çok yakın, 10 dakika. Şöyle sazlıklar var. Bakın şöyle geldiğim yere. Şurada bir kahvaltı edeceğiz Esra'yla. Bungalov evler var bir sürü. Yani her şey ticarete dökülmüş. Sapanca Gölü deyip hani güzel bir kare yayınlıyorlar. Ama İznik Gölü'nden hiçbir farkı yok. Hatta İznik daha güzel bana göre. Burası tamamen ticaret amaçlı. Ticarete döndürmüşler burayı tamamen.
Suyun sesini özlemişiz. Birkaç senedir hiç denize gitmemiştim ben ama bu sene Allah nasip ederse giderim büyük ihtimal. Şöyle. Güzel yapmışlar burayı. Göle doğru. Esra'nın karnı acıktı, gidem. Açlığa pek dayanamıyor. Ben dayanırım açlığa. 3 gün yemesem hiç aklıma gelmez. Ama bir kere de yedim mi kan şekerim düşer hemen bir saat sonra. Ondan sonra sürekli yeme ihtiyacı hissediyorum. Ama yemek yemedim mi 2 gün aç durabilirim. Çok güzel peyzajlar vardı ama yolları çok dar. İki araç yan yana geçemiyor burada. Her yeri ticarete döndürmeye çalışmışlar ama keşke bir de yolunu yapsalarmış güzelce. Evet arkadaşlar, şöyle bir çiçekçilik gördük. Böyle Sapanca'da bir kahvaltı ettik Esra'la. Şurayı çekeceğim. Birkaç tane bir sürü böyle peyzaj gördüm ama durdum baktım içinde kimse yok. Herhalde bugün pazar diye kimsecikler gelmemiş, kalmamış yerinde. Evet, burası böyle bahçe bitkileri. Neyse ben bir selam verip izin alayım, ondan sonra çekim yaparım. Şimdilik hoşça kalın. Şöyle. Pek de bir şey yok gibi ama her yerde mandalin ağaç. Bunlar limon herhalde. Ha Esra?
Anlamadım anne.
Bunlar şey herhalde. Şöyle gezdirir misin Esra?
Hı hı.
Ben bir şey yapayım, izin alayım. Şöyle boydan boya bir gezdir bakalım. Kimse yok mu?
Esra.
Efendim?
Çekeyim mi annem, çekeceğim.
Valla sen çek ya.
Getir.
Ne istiyorsan hani.
Şu dış mekan olarak bir çekelim. Heh. Aman aman çok bir çeşitlilik yok arkadaşlar burada. Sümbüller 25 lira. Mart çiçekleri 7,5 lira. Şöyle. Bizim oralarda 10 lira. Burası bir tık daha uygun.
Şöyle mart çiçekleri var. Hercailer 5 TL. Mart çiçeklerinden birkaç tane istiyorum babamın mezarına. Bunlar nedir bilmem arkadaşlar. Bir soralım bakalım. 5 lira bunlar arkadaşlar. Kum katlar. Orada ilaçlanmış yemeğiniz yazmışlar. Yemesinler diye herhalde büyük ihtimal. İnsanlar yemesin diye. Yani çok da bir şey yok burada arkadaşlar. Lavanta var burada. Çok güzel kokuyor. Şöyle yavaştan bir içeri girelim bakalım. Burası böyle bahçe bölümü. Yanmış hayvan gübresi de varmış. Alalım bari Esra. <coughs> Hı? He, bir şey yok. Yok millet yemek.